Herkese selamlar. Yaklaşık olarak 21 günden beri kabak hasadı yapıyoruz. Şu an 22. gündeyiz. Yani 4. haftaya girdik. Gördüğünüz gibi kabaklarımız tamamen koyu yeşil. Kısmet olursa akşama tekrardan hasat yapacağız. Yarın pazarımız var. Şöyle. Bitkinin gelişimi çok iyi. Renkler tamamen koyu yeşil. Şu an saat öğlen 12.30. Bitkilerde herhangi bir solma yok. Meyve kalitemiz gayet iyi. Sonradan gelen çiçekler, onlar da kaliteli. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu ana kadar fide dikiminden itibaren yanılmıyorsam 2 ay geçtik. Yaklaşık olarak da 2-3 ay daha rahat rahat kabağımızı hasat edebiliriz. Kısaca yaptığımız uygulamalardan bahsedeyim. Şöyle kameramız netledi. Dikim öncesi 14, 7, 17 yavaş salımlı gübre kullanmıştık. Dekara 10 kilogram. Normalde bunlar 30-40 kilogram kullanan da var. Bizim organik maddemiz yüksek olduğu için fazla vermedik. Özellikle organik maddeyi yükseltin. Leonardit, hayvan gübresi, hümik asit veya yeşil gübreleme yapabilirsiniz. Bizim burada önceki senelerde yulaf vardı 2 sene önce. Ondan sonra patlıcan ektik. Patlıcan artıklarını kıydık. Bunun videosunu da eklemiştim. Gayet de güzel verim oldu bana kalırsa. Fulvik asit verebilirsiniz. İkinci uygulamamız 5 Haziran'da 25 litre suyla 100 gram yaprak gübresi vermişiz. Yanılmıyorsam kullandığımız <clears throat> yaprak gübresi de kalsiyum ağırlıklı bir gübreydi. Kullandığımız yaprak gübreleri Agrolif Power. Bu taraftaki verimimiz de aynı şekilde. Verim ve kalite çok iyi. Ortalama hasadımız 1,5 güne denk geliyor. Normalde 2 günde bir yapıyorduk. Havaların ısınmasıyla birlikte bitkinin gelişimi çok hızlandı. Daha sonra 13 Haziran'da dekara 500 mililitre fulvik asit vermişiz. Fulvik asidi köklendirme amaçlı kullanıyoruz. Çok iyi saçak kök yaptırır. Bunu yaklaşık olarak 10 günde bir 3 uygulamanı kullanmak yeterli oluyor. Bunun yanında, yani fulvik asitin yanında 2 kilogram yavaş salınımlı azot verdik.
Azot bitkilerin tamamen yeşil kalmasını sağlıyor. Ayrıca kullandığımız azot yavaş salınımlı olduğu için yağmurlarda yağsa bile fazla etkilenmiyor. Diğer azot gübreleri yağmurlarda hemen toprağın altına geçip taban sularına karışabiliyor. Ondan sonra 18 Haziran'da tekrardan 25 litre suyla 100 gram gübre vermişiz. Ben 25 litre suyla ortalama 1 dekar alanı ilaçlayabiliyorum veya gübreleme yapabiliyorum. Yani bu da demek oluyor ki bizim burası yaklaşık olarak yarım dekar yoktur. 50 gram yaprak gübresi vermişiz. İçerisinde blackjack, hümik asit, bir de iz element var. Daha sonra 24 Haziran'da tekrardan bir yaprak gübresi vermişiz. 24 Haziran'da yaprak biti vermişiz. Pardon. Onu atladık. Yaprak biti ilacı olarak deltametrin kullandım. Bunun bir tehlikesi var. Arılara zehirli. Bu yüzden mutlaka sabah erken saatlerde kullanmak gerekli. Veya akşam üzeri. Kabakta şöyle bir sıkıntı oluyor. Çiçekler şu an kapalı. Bunu sabah erken saatlerde atamazsınız. Yaklaşık olarak 9 ile 10 gibi atmanız gerekli ilacı. Çünkü arılara zehirli bir ilaç. Veya akşam üzeri atabilirsiniz. Genelde akşam üzeri atmak daha iyidir. Son olarak da 20 Haziran'da dekara 1 kilogram olacak şekilde 17-7-27 gübre vermişiz. Yani azot ve potasyum ağırlıklı bir gübre. Çoğu kişi dekara 3-4 kilogram gübre kullanır. Biz bunun en az 3'te 1, 4'te 1 miktarını kullanarak gayet iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunun nedeni ise topraktaki canlılık ve organik madde miktarı. Mümkün olduğu kadar toprağınızdaki organik madde miktarını arttırın. Şu yabani otta bile saça köklenme harika. Şu an Temmuz'un yanılmıyorsam 7'si veya 8'i. 10 günde bir son verdiğim gübreyi vereceğiz. Dekara 1 kilogram olacak şekilde. Bunun haricinde arada bir yaprak gübresi iyi olur. Sadece iz elementi. O da 25 litre suya 25 gram iz element gübresi. 25 mililitrede hümik asit olarak uygulama yapıyoruz. Bunun haricinde herhangi bir uygulama yapmadık. Hepsini size tarih olarak saydım. Kabaktaki gübreleme programımız bu şekilde. Şimdilik hiçbir sıkıntımız yok. Bitkilerin gelişimleri gayet iyi.
Yanılmıyorsam yaklaşık verim olarak da 1,5 günde 80 ila 100 kilo arasında bir kabak toplayabiliyoruz. Diğer biberlerde durum bu şekilde. Onlar için de ayrıntılı video eklemeye çalışırım. Hepsi kullandığım panoda yazılı. Böyle defter tuttuğunuz zaman çok iyi oluyor. Bitkilere ne verdiğinizi rahat rahat görebiliyorsunuz. Bir de şu var, bitkiler çok sağlıklı gelişirse, şuradakiler de patlıcanlarımız. Zararlar daha az geliyor. Mesela yaprak biti normalde sezonda her yağmurdan sonra gelir. Bu sene haftada 2-3 defa yağmur yağmasına rağmen sadece bir defa ilaçlama yaptık. İlaçlama maliyetleri de bu yüzden düşüyor. Dediğim gibi bitkiyi ne kadar sağlıklı beslerseniz o da size o kadar verim olarak geri döner. Ayrıca maliyet olarak da geri döner. Bugünkü videom bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.